Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle muzlu piramit pastamın tarifini paylaşmak istedim. Önce krem şantimden başlıyorum. Bir paket krem şantiyi bir çay bardağı sütle beraber çırptım. İyice çırpıyorum ve bu şekilde krem şantim hazır. Bir taraftan bir market poşeti olur, kullanmadığınız bir poşet olur, temiz bir poşeti. Altını kesiyorum. Sonra üst tutulan kısmını kesiyorum. Sonra onu açtırıp ortasından da bir kesik atıyorum. Ve bunu iyice açtırıyorum. Yaptığım krem şantiyi birazını üstüne süreceğim. İyice yaydıracağım arkadaşlar. üç dört kaşık kadar aldım. Geniş bir şekilde iyice ince olacak biraz da yaydırıyorum. Ve bu şekilde yaydırdım arkadaşlar. Şimdi bir paket e, petibör bisküvim vardı, kare bisküvim. Onu aldım. E, bir kaseye de süt koydum. Bu şekilde neredeyse bir bardak kadar süt vardı. Onu şimdi bisküvilerimi bu şekilde bandırıyorum sütün içine. Ve bandırdığımı krem şantinin üzerine diziyorum. Üçlü bir sıra olacak bu. Orta kısmına muz gelecek çünkü. Kenarları da katlanacağı için üçlü olmak zorunda. Bu şekilde arkadaşlar bisküvilerimi yapacağım. Evet, bisküvilerimi yaptım. Şimdi kalan krem şantimi de üzerine süreceğim. Güzel bir tarif. Bu sıcak havalarda da buz gibi serin serin yemesi güzel oluyor arkadaşlar. Bu şekilde üstüne süreceğim. Yaydırıyorum iyice. Evet. Her yerine yaydırım. Şimdi muzumu ortalarını kırıyorum böyle. Çünkü yamuk olduğu için kırıyorum. Bir de ucuna az bir şey koyuyorum.
Evet, bu şekilde şimdi kenar poşetin kenarlarından tutup katlıyorum arkadaşlar. Birleştiriyorum. Gayet basit ve pratik. Hemen beş dakikada olabilecek bir tatlı. Çok güzel de bir lezzeti var arkadaşlar. Çocuklar da çok seviyor. Evet, bu şekilde kenarlarını da bağlıyorum.
Şey lafı var. Şey oldu mu para verdi mi gider.
Düzeltiyorum üstünü.
Olmazsa da içmez.
Evet, şimdi dolaba koyacağım bunu. Donacak.
Bunlar da PlayStation oynuyorlar, tablet oynuyorlar.
Dolaptan çıkardım arkadaşlar. Kestim. Bakın bu şekilde piramit şeklinde oluyor. Gayet güzel, lezzetli. Deneyen herkese şimdiden arkadaşlar afiyet olsun.